10 liraya koyuyorum. 5 lira aldım. Hadi bay bay.
Var ol.
Bir de korna çalıyor lan.
Arkadaşlar bak. Parayı koyuyorum, tamam. Bütün
Bu sularım var. Su almak
tamam, aldık.
Teşekkürler kral, var ol.
Bıraktı. Bıraktı.
Param yok, param. Param yok ki. Yine de alayım mı? Yok, teşekkür ederim ya. Param yok. Başkasına ver. Alayım mı, emin misin? Emin misin? <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz.